Burası da Begüm Gelin'in yatak odası. Gelinimiz yatak odasını genel olarak klasik döşemeyi tercih etmiş. Mermer tablalı gri komodinin üzerindeki gold aksesuarlı uyumu çok hoş. Gri ve gümüş tonlardaki saten fon perdeler ve beyaz simli tüller yatak odası için biraz ağır bir seçim. Ancak genel dekorasyonla uyumu tam. Sandıklı gri puf fazladan depolama alanı oluşturması açısından epey kullanışlı. Begüm, bakalım yatak odana nasıl yorumlar gelecek?
Bekliyorum.
Ben başlamak istiyorum Begüm Hanım.
Tabii ki.
E, yatak odanıza girer girmez ferah bir hava var. E, ben benim bu hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Ama e, şu e, ne denir, tablo da değil, onların ne deniyordu?
Plexi.
Evet.
Hani plexiler.
Hı hı.
Yani o gerçekten yatak odasına çok basit kalmış. Çünkü yatak odası çok ağır bir yatak odası. Bu da çok dandik bir şey.
Hı hı. Dandik mi? Dandik bence çok ayıp bir kelime oldu. Yani dandik ne demek? Dandik derken yani ne demek istiyorsun? Benim için anısı olan bir şey. Daha bence üsturuplu bir cümleyle söyleyebilirdin. Dandik bence çok kaba bir üslup.
Ben e, kullandığın o şeyden bahsediyorum. Yani anısının olmasından falan, zaten anısı olacak bir şeyi zaten buraya asabilirsiniz.
Evet.
Ama hani e, güzel bir tabloya belki bir şey çerçevelenebilirdi. Yani ben yapı olarak dandikliğinden bahsediyorum.
Yapı olarak da çoğu gelinlerimiz aynı altın, gold, aynalı plexiyi salonlarında saat olarak kullanıyor.
Yani dediğim gibi
Bir sürü bu tarz
Bende de vardı aynısı.
yani sizin
aksesuarlar var.
Gümüş olarak.
yatak odanız gerçekten çok ağır. Hani e, goldlar var, ağır bir yatak odası, klasik bir yatak odası.
Hı hı.
O yüzden hani basit dediğim tabii ki de anınıza ya da isimlerinize basit demek istemiyorum. Yanlış anlamayın. Sadece görüntü olarak basit olduğundan bahsediyorum.
Tamam, o şekilde bulmuş olabilirsin ama dandik kelimesini kesinlikle kabul etmiyorum ben.
Seda Nur, senin yorumlarına geçelim mi?
Ee, bence yerde ufak da olsa bir halı ya da kilim ya da post ama bir şey olmalıydı bence. Hani orası evet bir tık daha dar. Orada olmamasına bir şey demiyorum ama burası geniş. Hani şu pufu biraz daha cama doğru itip şuraya bir şey koyabilirdin.
Ee, ben astım hastasıyım.
Yani çok boş kalmış.
Yattığım odada, uyuduğum, gece uyuduğum odada e, maalesef hiçbir şekilde halı kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü o benim tıkanmama sebep oluyor.
Ama oturma odasında da halı var. O zaman orada ama oturuyorsun.
Orada yatmıyorum. Günün birkaç saatini geçiriyorum.
Her yerde halı var. Mutfakta var, e, oturma odanda var.
Devamlı bulunmuyorum. Gece uyurken,
Ama ev hanımısın.
Yani mesela Betül Hanım, şu, e, Begüm Hanım şunu söylemiştiniz.
gece uyurken beni rahatsız ediyor.
E, ben günümün çoğunu mutfakta geçiriyorum. Neredeyse yüzde seksenini mutfakta geçiriyorum demiş.
Evet. Tüysüz bir halı, yıkanabilen tüysüz.
Buraya da tüysüz bir halı olabilirdi.
Evet, aynen ondan bahsettim.
Ee, bu şekilde bir yatak odasına o tarz bir halı kesinlikle çok basit kaçardı.
Neden olmasın? Zaten öyle bir halı, öyle bir deseni buraya kullanamazdınız.
Onu, o, o yapıda bir halının yani şekli şemali, rengi, dokusu ne olursa olsun o tarz bir halı buraya basit kaçar.
Yani o tarzda kesinlikle olabilirdi.
Hayır.
Yok
Ben olabilir diye düşünüyorum.
Ben
mesela şey, bu postalıların böyle daha kalitelisi var.
Evet, onlar olabilir.
Hiç dökülmeyen.
Evet.
Mesela bu Bu, bu buradaki olmaması gerekiyor mesela burada.
Evet.
Bu biraz mesela şu biraz aynen komodinler bir tık geriye, yatak bir tık geriye, halı orada olabilirdi.
Ya da itecek cama doğru.
Komodini bir tık geriye alamam çünkü bak sütunda artık sıfır. Orası oraya tam.
Begüm, halı kullanmıyorsun ama yatağın üstündeki peluş yastık da seni rahatsız etmiyor mu?
O aksesuar, ben onu koyuyorum ve odadan çıkış yapıyorum. Gece yatmaya geldiğimde de onu odadan çıkarıyorum. Yani uyandığımda yatağımı örtüyorum, aksesuar olarak koyup bu odadan çıkıyorum. Hani o devamlı kullandığım bir şey değil.
Ben de mesela şey, buradaki uyumu beğenmedim. Yatak örtüsü ve fonlar hiç uyumlu değil, alakası bile yok. Çünkü e, biraz daha spor bu ve uzun.
Bu fonlar Ülkü Hanım'ın fonlarına benziyor.
Bu saten yalnız.
Doğru mu?
Saten ama uzun, hiç renk uyumu yok, gold falan yok burada hani.
Seninkine benziyor.
Benimkinin altı siyah.
Evet, hemen hemen
Aynen.
Yalnız şunu belirtmek istiyorum.
aynısı.
Ee, Ben yatak örtüme göre fon almadım. Mobilyama göre fon aldım. Yatak örtüsü çeşitlendirilebildiği için ben buna da uygun yatak örtüsü alabilirim.
Tamam, mobilyanda da gold var ama burada bir gold göremiyorum açıkçası. Gold görüyor musunuz kızlar sizce?
Gold olması gerekmiyor. Renk uyumundan bahsediyorum.
Yani gold'u ben de göremiyorum.
Mesela şu içerisindeki renklerle benim komodinimin içerisinde geçen mermer desenlerinin renkleri birbiriyle aynı.
Gold yok. Yani ben uyumlu görmedim açıkçası.
E tabii senin fikrin, tabii ki görmeyebilirsin ama ben çok beğenerek kullanıyorum.
Yok, uyumlu değil.
Bence o mum orada kullanılmaz yatak odasında.
Yok, kullanılıyor, çok güzel. Standart herkesin kullandığı bir abajur yerine ben bu tarz objelerle onları gece yakıyorum.
Bence o abajur e, olurdu ama o orada kullanılmaz bence.
Bu kokulu mum mu?
O mum burada kullanmaz yatakta.
Hayır, kokulu mum değil, beni rahatsız ettiği için kokusuz.
Eğer kokulu olsa aynen rahatsız eder.
Evet.
Yok zaten kapa, hani mumu yakıp kapağı kapattığımda yanmaya devam ediyor. Odaya çok güzel bir ışık veriyor.
Bence bir de gold çok sizin odada. Ee,
Göz yoran bir gold olduğunu düşünmüyorum. Sadece ince detaylarda gold var.
Orada da lampada da gold var.
Kulplarımda da. E tabii ki öyle olacak uyum sağlaması için.
Ee, bunlarda da gold var.
Yani dün Seda Nur Hanım gelinki gibi yani böyle uyumsuz bir avize mi taksaydım?
Hepsi gold.
Vallahi benim de hiç uyumsuz değildi. Ben burayı daha uyumsuz gördüm.
Yat. Uyumsuzdu. Benim gold metal ayrıntılarım var.
Mm-mm.
Çerçevemde gold metal gayet uyumlu.
Ben burayı daha uyumsuz buldum. Cidden ne halı var ne bir şey var. Hiçbir şey yok yerde. Gold ı-ı, olmamış, perde olmamış.
E sizinki genç kız odasıydı.
Tartı bir kere orada ne işi var o tartının?
E nerede olsaydı tartı?
Yani hiçbir şey yok.
Burası benim özel yaşam alanım, yatak odam.
En azından biz geliyoruz ya hayatım, onu bir alta sok bir şey yap sakla
Nerede tartılacağım?
Bence onu
Neden? Ben onu gün içinde orada kullanıyorum.
yani.
Siz geliyorsunuz diye saklasa mıydım?
bence onu bence onu lavaboya koyabilirdin.
E yani çünkü evine insan geliyor, evet.
Hayır, etkileniyor. Dijital olduğu için buhardan dolayı bir süre sonra zarar görüyor.
Banyoda
Banyoda kullanmıyorum.
banyoda olabilir diye düşünüyorum.
Alabilir miyim ona bir bakayım ben ya.
Tabii ki.
Bir de çok renkli değil mi kızlar burası?
Bayağı renkli.
Evet. Evet, çok renkli.
Yani buraya gold olduğuna göre bence bu ben gold beklerdim buna.
Gold bir tartı bulursanız eğer almanızı isterim.
Siyah.
Bulamadığım için böyle bir şey tercih ettim.
Siyah da olabilirdi mesela.
Sence kullan kullanmayana bunu altına koyuyorsun. Sonra kullananda çıkartırsın, göstermesin.
Hani kullanacağın zaman çıkart, evet.
Yok, gözümün önünde olduğunda böyle sabahları kalkıp tartılıyorum ki kilo almış mıyım almamış mıyım, formuma dikkat ediyorum.
Evet.
Günlük kilomu orada kontrol ediyorum.
Hanımlar, aranızda tartıya çıkma cesareti gösterecek biri var mı?
Ben tartılayım mı?
Varsa aranızda.
Ben tartılabilirim <laughs> bu
Tabii.
E hadi.
konuda.
<laughs> Kendine güvenen çıksın.
Alabilir miyim Arife Hanım?
Evet.
Evet kızlar, siz bakabilirsiniz. Bir saniye.
Bir de doğru mu değil mi tartımızda bir kontrol etmiş olalım kızlar.
Hanımlar, en cesurunuz Seda Nur çıktı.
Ay bu konuda bayağı cesaretliyimdir.
kırk sekiz.
elliydim, iki kilo gitmiş.
<laughs>
<laughs> Cidden iki kilo
Programdandır bence.
Dünkü
Dünden
gitmiş.
yorumlardan
sonra.
Dünkü
sonra
iki kilo.
yorumlardan sonra senin iki kilonu
Kesinlikle.
Bitirdiniz beni.
Evet, iki puanlarla seni iki
Başka?
ben de tartıldım
kilo düşürdük
Evet, iki kilo
ya.
bence.
verdirdiniz.
Ben de elliydim bakalım.
sizin kıyafetiniz ağır bir kıyafet ama
Gerçi evet. Ben de elliydim. Bakayım kaç olmuş.
Aşkım
Sende de gitmiş.
Ben de aynı.
sende de bir kilo gitmiş.
<laughs> İnanamıyorum.
Dilan kaç çıktın?
kırk sekiz, kırk dokuz muydu? kırk dokuz.
sadece kırk sekiz tartıyor
kırk sekiz
dokuz yüz gram.
herhalde bu.
dokuz yüz gram.
Evet.
Ee, birbirinizin yaptığı yemekleri yemezseniz böyle olur işte.
Vermişler ama dış ses, ben bugün geri verilen kiloların hepsini geri takviyeleyeceğim. Sen hiç merak etme.
Peki Begüm Hanım, ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Yatak örtünüzü ne kadara aldınız?
Yatak örtüm aslında çeyiz paketinin içerisinde, iç, içerisinde aldım ama ayrı fiyatı iki bin yedi yüz elli T L.
Hı hı.
Biraz fazla.
Evet, bana da biraz fazla geldi ama şık.
Aslında fazla değil çünkü henüz çok yeni evliyim.
Tek yatak örtüsü mü?
Şu anki fiyatlı...
Yatak, tek yatak örtüsü.
Bu yatak örtüsü, içerisinde nevresim takımı, iki adet yastığı falan her şey var.
Yine fazla.
Battaniyesi var, kalın bir battaniyesi.
Hmm, o zaman.
Tüm bir set olduğu için iki bin yedi yüz elli lira.
Ha öyleyse. Gerçi
Battaniye, aynen
Sadece böyle değil. Kışın
siz de yeni...
battaniyesi varsa iyi.
battaniyesini kullanıyorum.
Evet, siz de yeni evlisiniz şimdi, ben sizi daha iyi anlıyorum. Fiyatlar yüksekti.
Fiyatlar maalesef cep yakıyor.
Evet evet maalesef.
Hanımlar, her gün yatakları test edip durdunuz. Bugün test yok mu?
O görev bende. Bir saniye, bir saniye.
Dört gün test edildi, benimki de bir edilsin dış ses.
Evet, bakıyorum.
Şişme yatak falan çıkıyor mu?
Bence şişme yatak
<laughs>
Yok yok.
bundan iyi.
Yok, ortopedik.
Bu çok yüksek.
Şişme değil bu. Evet, şişme değil.
Şişme değil, belli zaten.
Aynen.
Görüntüsü falan.
Ama en rahat benim yatağım.
Yani şimdi beni az çok tanıdınız. Ben sırtına kıymet veren bir insanım sandalyelerimden gördüğünüz için.
Evet, sandalyelerden onu çok iyi anladık Begüm Hanım.
<laughs> O yüzden yatağım da kıymetlidir.
Peki dolap, e, bu komodinler, e, bunların hepsini toplu aldınız sanıyorum çünkü takım.
Evet, takım
Takım hepsi.
Bunlar ne kadar?
halinde. Ee, dolabımı on yedi bin liraya aldık. Ee, tuvalet aynam yani makyaj aynam altı bin lira. Yatağım başlığıyla yatağıyla beraber sekiz bin lira. Pufum iki bin lira. Yani totalde yaklaşık otuz bin lira civarında yatak odasını ödedik.
Hmm. Avize ne kadar?
Yatak odası avizemi iki yüz liraya aldım. İçerisindeki ampulle beraber.
Yorumlarınız bittiyse çeyize geçelim mi artık hanımlar?
Ben.
Hadi bakalım kızlar.
Gidelim.